Arkadaşlar ev bahçemden merhabalar herkese. Benim ev bahçem. Tanıtayım dedim yine herkese. Biraz temizlik yapıyorum. Camımı siliyorum. Camda duruyorlar benim kaktüslerim, sukulentlerim. Orayı temizlik yapıyorum şimdi. Masaya aldım hepsini. Arkadaşlar, böyle gördüğünüz gibi benim sukulentlerim bunlar. Diğer tarafta kaktüslerim de var. Benim çok sukulentlerim ve kaktüslerim arkadaşlar. Sadece bir bölümünü gösteriyorum sizlere. Bu salonda duran sukulentlerim, kılıç çiçeklerim. Camda da duranlar var dışarıda. Böyle size göstereyim dedim ev bahçemi yine. Şöyle. Arkadaşlar bunlar da sukulent familyasından. Fakat bunlar çok güzel çiçek açıyorlar. Bekliyorum ben de, hiç açmadılar daha. O kadar güzel ki çiçekleri. Çok çok güzel açıyorlar. Sabırsızlıkla bekliyorum. Acaba açtıran nedir? Hiçbir şey yapmadım, özel bir şey. Bekliyorum, açarlar diye bekliyorum bir gün. Böyle arkadaşlar yine bu da şato kaktüs diyorlar. Bu da prenses çamı biliyorum. Bu da telgrafım. Yine sukulentlerim böyle arkadaşlar. Bu da tesbih çiçeğim. Bu da yavaş yavaş büyüyor. Böyle dolduracak saksıyı. Bu da kaktüsüm arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, böyle gerçekten ben delisiyim kaktüslerin ve sukulentlerin hayranıyım. Bunlar benim hobim. Her türlü oyalanıyorum ve de çok zevk alıyorum. Arkadaşlar, bu da böyle çok güzel büyüyor. Yavrusu da büyüyecek. Annesi kadar olacak. Bu da benim budur kılıç çiçeklerim. Bunlar fazla uzamıyorlar arkadaşlar. Bu kılıç çiçekleri. Boyları bu kadarmış. Bu da renklisi. Bu da aslında renklisi. Fakat toprağını değiştirdim. Toprağından dolayı böyle sadece yeşil verdi. Bu renklisi arkadaşlar gene aynı.
Şöyle yine tekrar bakalım. Ev bahçem arkadaşlar. Çok güzeller. Bayılıyorum. Hepsini ayrı ayrı çok seviyorum ya. Hepsini çok seviyorum. Bunlar çok dağılan kaktüsler. Her tarafta böyle küçük küçük kendi kendine her yere dağılıyorlar arkadaşlar. Çok güzel. Küçük küçük çiçekleri var. Hep açtılar. Hala da açıyorlar. Böyle. Da yeni suladım. Çok güzel. Telgraf çiçeğim de çok güzel büyümeye başladı. Bu da çok güzel büyüyor ya. Telgraf çiçeklerini de çok seviyorum. Renkleri harika. Bu prenses çamını da saksısını değiştireceğim arkadaşlar. Daha geniş bir saksıya koyacağım. O da çok güzel dağılıyormuş. Çok bayağı gelişiyormuş. Saksının her yerini kaplıyormuş. Gördüm. Bu da şato kaktüs. O da harika. Küçük küçük böyle yavaş yavaş büyüyor ama gelişiyor, büyüyor o da arkadaşlar. Arkadaşlar benim şurada yine camda yine kaktüs ve sukulentlerim var. Şöyle göstereyim size. Bu da orkidem arkadaşlar. Küçük. Ben orkide de yetiştirebiliyorum. Alıştım artık. Bu da prenses tacım. Arkadaşlar. Benim dolu dolu böyle kaktüs ve sukulentlerim var arkadaşlar. Ev bahçemde. Bu da benim büyük kılıç çiçeğim arkadaşlar. Çok büyüyor zaten. Buradan da yavrularını vermiş.
İçeriye al. Bir nefes aşağıya at.
Öyle de çekeyim arkadaşlar. Çok güzel. Gerçekten harika. Ev bahçem arkadaşlar. Böylelikle arkadaşlar beğenilerinizi bekliyorum. Abone olun. Çok sevinirim.
Herkese teşekkürler. Abone olan olmayan herkese de teşekkür ediyorum. Arkadaşlar ev bahçemden herkese iyi günler diliyorum. Güzel, neşeli bahar geçsin herkes için. Teşekkür ederim. Hoşçakalın arkadaşlar.
Ya da 9.